İslam'da kısmetin kapalı olması diye bir şey var mı? Oğlum 33 yaşında ama evlendiremiyorum. Hangi duaları okuyabilirim? Kader tabii ki var ama yani 33 olmuş diye yaşı bunun kısmete kapalı demek değil. Çok insan 33'ten sonra evleniyor. Bunda bir sorun yok. Bu onun kısmetinin kapalı olduğunu göstermez. Belki yeterince sebeplere başvurulmuyordur. Yeterince aranmıyordur. Yeterince insanlara haber verilmemiştir. Bununla ilgili özel bir dua yok. İnsan içinden geldiği gibi dua eder. Allah duaları işitendir, kabul edendir. Yani illa da şu duayı yapalım ancak o zaman kabul olur, başka türlü dua ederse kabul olmaz gibi falan böyle bir şey yok. İnsanın yaptığı en güzel dua içinden gelerek, canı gönülden yaptığı duadır. Çünkü o zaman Allah o duaya icabet eder. Ciğeri yanmış bir insanın yaptığı dua kabul oluyor. Çünkü Allah o duaya icabet ediyor. Yani insanın duası ciğerden olursa duasının kabulü kolaylaşır. Böyle özel bir dua aramaya gerek yok. Ve e, kısmetin kapalı olması aslında yani kader manasında kullanılan bir şeydir. Yani demek ki benim kaderim de böyle herhalde gibi. Bu da boş bir laftır. Yani sen ne biliyorsun kaderini? Yani Allah'ın bize kaderimizi bildirmemiş ki. O yüzden e, benim kısmetim kapalı ya da filanın kısmeti kapalı denilemez. Çünkü biz kaderimizi bilmiyoruz. Kul kendine düşen vazifeyi yerine getirir, gerisini Allah'a bırakır. Sarılması gereken sebeplere sarıldı mı ki? Belki de yeterince sağa sola haber etmedi, belki yeterince yorulmadı, belki de vakti gelmediği için Allah Azze ve Celle ona şimdilik vermek istemedi. Belki de onun için hayırlı olan buydu. Belki de evlenseydi daha kötü olacaktı. Yani bu gibi hikmetleri olabilir. Yani sebepler de olabilir, hikmetler de olabilir.